Urum Türkleri, bilinmeyen bir halkın hikayesi. Merhaba Özgürce izleyicileri. Bugün sizi çok özel, bir o kadar da göz ardı edilmiş bir toplulukla tanıştırmak istiyorum. Urum Türkleri. Kimdir bu insanlar? Neden bu kadar az biliniyorlar? Gelin hep birlikte bu ilginç ve çoğu zaman trajik hikayeye yakından bakalım. Urum Türkleri kimdir? En temel tanımıyla Urum Türkleri, Türkçe konuşan Ortodoks Hristiyan bir halktır. Evet, yanlış duymadınız. Onları hem komşuları olan Rumlardan, ki onlar Yunanca konuşur, hem de genellikle Müslüman olan diğer Türk halklarından ayıran en önemli iki özellik tam da bu. Türk dili ve Ortodoks inancı. Peki Urum kelimesi nereden geliyor? Bu kelime Rum, yani Romalı veya Bizanslı kelimesinin Türkçedeki telaffuzundan gelmekte. Bu isim onların dini kimliğine, yani Rum Ortodoks Kilisesi'ne olan güçlü bağlılıklarına bir göndermedir. Tarihsel ve coğrafi olarak Urum Türkleri iki ana gruba ayrılıyor. Ukrayna, Azak Urumları. Bunlar geçmişte Kırım'da yaşamış ancak on sekizinci yüzyılda Rusya tarafından bugünkü Ukrayna'nın Donetsk bölgesine, yani Azak Denizi'nin kuzeyine göç ettirilmiş grup. Gürcistan, Tsalka Urumları. Bu grup ise on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu vilayetlerinden Kars, Erzurum, Ardahan civarı Gürcistan'ın Tsalka bölgesine göç eden Urumlar. Unutmayın, bu iki grubun hem konuştukları diller hem de tarihleri birbirinden oldukça farklı. Birazdan bunların detaylarına da gireceğiz. Kökenleri hakkında tartışmalar var. Urumların kökeni hakkında tarihçiler arasında iki ana teori bulunuyor. Birincisi Türkleşmiş Rumlar teorisi. Bu görüşe göre Urumlar aslında Bizans kökenli Rumlaşmış. Böyle bölgeye Kıpçak gibi Türk boyları yerleşince zamanla onların dilini benimsemişler ama Ortodoks Hristiyan inançlarını korumuşlar. Hristiyanlaşmış Türkler teorisi, bu teori ise tam tersini söylüyor. Urumlar aslında Kıpçak, Peçenek veya Hazar gibi Türk boylarından geliyorlar. Bizans İmparatorluğu ile olan etkileşimleri sonucunda da zamanla Hristiyanlığı benimsemişler. Günümüzde tarihçiler aslında her iki sürecinde farklı oranlarda etkili olmuş olabileceğini, yani Urum kimliğinin bu iki unsurun kaynaşmasıyla ortaya çıktığını düşünüyor. Dilleri iki farklı Urumca. Şaşırtıcı ama Urumca tek bir dil değil. İki ana kolu var ve bunlar birbirlerinden oldukça farklı. Ukrayna'daki Urumca, Kırım Tatarcasına çok ama çok yakın. Yani Kıpçak grubuna ait bir Türk lehçesi. Gürcistan'daki Urumca'ya bakacak olursak, Türkiye Türkçesinin Doğu Anadolu, Kars, Erzurum ağızlarına çok benziyor. Bu da onu Oğuz grubuna ait bir Türk lehçesi yapıyor. Ama ne yazık ki her iki dil de UNESCO tarafından tehlike altındaki diller arasında kabul ediliyor. Bu da demek oluyor ki eğer bir şeyler yapılmazsa bu eşsiz diller gelecekte yok olabilir.
Ukrayna ve Gürcistan Urumları fark, arasındaki farklara gelecek olursak, aynı adı taşıyor olsalar da aslında kökenleri, dilleri ve tarihleri onları birbirinden ayırıyor. Tıpkı aynı ailenin farklı coğrafyalarda büyümüş kuzenleri gibi düşünelim. Ukrayna Azak Urumları kökenleri Kırım Yarımadası. Göç tarihleri bin yedi yüz yetmiş sekiz tek ve büyük bir sürgün ile. Göç sebebi Rus İmparatorluğu'nun Kırım Hanlığı'nı zayıflatma politikası ile zorunlu göç, sürgün. Dil grubu Kıpçak Türkçesi. Kırım Tatarlarına çok yakın yerleşim yeri Ukrayna'nın güneydoğusu Donetsk Oblastı, Mariupol ve çevresi. Yaşadıkları bölge savaş alanı olduğu için büyük bir trajedi yaşıyorlar. Gürcistan Tsalka Urumları yerleşim yeri Doğu Anadolu, Kars, Ardahan. Göç tarihi on dokuzuncu yüzyıl bin sekiz yüz yirmilerden itibaren dalgalar halinde. Göç nedeni Osmanlı-Rus savaşları sonrası bölgenin Rusya'ya geçmesiyle daha iyi yaşam koşulları umudu ile gönüllü göç. Oğuz Türkçesi dili, Türkiye Türkçesinin Doğu Anadolu ağızlarına çok yakın. Yerleşim yeri ise Gürcistan'ın güneyi Kvemo, Kartli bölgesindeki Tsalka şehir ve köyleri. Büyük oranda ekonomik sebepler ile Rusya, Yunanistan ve Türkiye'ye göç etmiş, bölgedeki nüfuslar da azalmıştır. Gördüğünüz gibi bu iki Urum grubu arasındaki farklar oldukça belirgin. Özellikle Ukrayna Urumlarının güncel durumu gerçekten yürek burkan cinsten. Peki bu Urumca dedikleri nasıl bir dil? Bir de ona bakalım mı? Biraz örneklerle açıklayalım. Gürcistan Tsalka Urumcası. Bu dili duyduğunuzda kulağınıza sanki Kars veya Erzurum şivesi gelmiş gibi olur. Türkiye Türkçesi konuşan biri için anlaması oldukça kolaydır. Örnek verecek olursak, ben cidirim, ben gidiyorum. Seni çok isterim, seni çok istiyorum, seviyorum. Bizim köyün yolu yokuştur. Bizim köyün yolu yokuştur. Ukrayna Azak Urumcası. Bu dil ise Kırım Tatarcasına o kadar yakın ki bazı dil bilimciler onu Kırım Tatarcasının bir ağzı olarak bile kabul ederler. Örnek cümlelere gelecek olursak, men ketem, ben gidiyorum. Bu su içmeli, bu su içilir, içimliktir. Yahşi kız, iyi, güzel kız. Gördüğünüz gibi iki Urumca arasında ciddi farklar var ve maalesef her ikisi de unutulma tehlikesiyle karşı karşıya. Kültürleri, gelenekleri ve yaşam tarzları, Urum kültürü Türk gelenekleri ile Ortodoks inancının eşsiz bir birleşimidir. Bu sentez onları gerçekten benzersiz kılıyor.
din kimliklerinin tam merkezinde yer alıyor. Paskalya ve Noel gibi dini bayramları onlar için en önemli sosyal toplanma zamanlarıdır. Kiliseye olan bağlılıkları ile dini ritüelleri onları Müslüman komşularından, Kırım Tatarları, Anadolu Türklerinden ayıran en net çizgidir. Mutfak kültürlerine bakacak olursak, mutfakları yaşadıkları coğrafyanın lezzetli bir yansımasıdır. Ukrayna Urumlarının Kırım Tatar mutfağının meşhur lezzeti çi börek onlar için de çok önemlidir. Bunun yanında Ukrayna mutfağından borş çorbası gibi lezzetleri de benimsemişlerdir. Gürcistan Urumları Anadolu mutfağından gelen hamur işleri, et yemekleri ve süt ürünlerinin yanı sıra Gürcü mutfağından haçapuri, peynirli pide ve hinkali, mantı gibi yemekler de sofralarında yer alır. Geleneksel olarak güçlü aile bağlarına sahiptirler. Özellikle azınlık olarak yaşadıkları için birbirlerine sıkı sıkıya bağlı, dayanışma içinde bir toplum yapısı geliştirmişlerdir. Düğünler ve vaftiz, vaftiz törenleri onlar için çok büyük bir öneme sahiptir. Müziklerinde hem Türk pentatonik gamının izleri hem de Bizans ilahilerinin ve komşu halklarının, Gürcülerin, Ukraynalarının melodileri duyulur. Türküleri ve efsaneleri genellikle göç, hasret, vatan sevgisi ve hayatta kalma mücadelesi gibi temaları işler. Tarihteki olayların, önemli olaylara bakacak olursak, Kırım'dan sürgün bin yedi yüz yetmiş sekiz. Şimdi gelelim özellikle Ukrayna Urumlarının kolektif hafızasındaki en travmatik ve belirleyici olaylardan birine, Kırım sürgününe. Neden oldu? on sekizinci yüzyılın sonlarında Rus İmparatorluğu Karadeniz'e inmek ve Kırım Hanlığı'nı ilhak etmek istiyordu. Hanlığın ekonomisi büyük ölçüde tarım ve zanaatla uğraşan Hristiyan nüfusa, Urumlar, Rumlar, Ermenilere dayanıyordu. Rusya Hristiyanları Müslüman zulmünden kurtarma bahanesiyle aslında hanlığın ekonomik ve sosyal yapısını çökertmek için Hristiyan nüfusu Kırım'dan çıkarmaya karar verdi. Bu siyasi bir hamleydi. bin yedi yüz yetmiş sekiz yazında Rus Generali Alexander Suvorov komutasında on binlerce Hristiyan at arabalarıyla ve yürüyerek evlerini terk etmeye zorlandı. Yüzlerce kilometrelik bu zorlu yolculuk sırasında binlerce insan, özellikle yaşlılar ve çocuklar hastalıktan, açlıktan ve soğuktan hayatını kaybetti. Bu gerçek bir trajediydi. Hayatta kalanlar bugün Ukrayna'nın Donetsk bölgesinde yer alan verimsiz ve boş topraklara yerleştirildiler. Sıfırdan bir hayat kurmak zorunda kaldılar. Kırım'daki Meryem Ana'ya ithafen yeni merkezlerindeki Mariupol, Meryem Ana, Meryem şehri adını verdikleri çevreye Kırım'da geride bıraktıkları köylerin isimlerini de taşıyan yeni köyler kurdular.
Bu sürgün onların kimliğini vatanından koparılmış ama inancını ve dilini korumuş bir halk olarak pekiştirdi. Ne büyük bir ironidir ki iki yüz elli yıl önce sığındıkları ve kurdukları bu topraklar bugün yine büyük bir savaşla yok ediliyor. Ukrayna Urumları günümüzde insanlık dramının en ağır örneklerinden birini yaşıyor. Umarım bu detaylı anlatım Urum Türklerini ve onların zengin ama bir o kadar da acı dolu hikayesini daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Gerçekten de her yönüyle saygı ve ilgiyi hak eden bir topluluk. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Urum Türklerinin hangi yönü sizi, sizi daha çok etkiledi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.